Airdrop Türkiye kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Binance borsasınız, Binance T R borsasının bir hacim yarışması hakkında bilgi vermek istiyorum. Binance borsası şu an bir hacim yarışması düzenliyor arkadaşlar. Buna katılabilirsiniz dilerseniz. Toplamda beş yüz bin T L'lik ödül dağıtıyor. Dilerseniz detaylarına birlikte hep beraber bakalım. Aynı zamanda kripto para alım satımı nasıl yapılır? Binance borsası üyeliği nasıl oluşturulur? Bunlara dair de banka üzerinden yatırım işlemleri gerçek nasıl gerçekleştirilir? Bunların detaylarını hep birlikte bakalım. Öncesinde ben size hacim yarışmasından bahsetmek istiyorum. Hacim yarışmasında arkadaşlar beş yüz bin T L'lik ref alım satım yarışması başlatılıyor. Burada beş yüz bin T L'lik ödül havuzu var. on ikinci ayın yirmisi ve on ikinci ayın yirmi dördü, yani dört günlük süreç içerisinde olacak. Bu süre içerisinde ref coin alıp satanlar bu ödül havuzundan payına düşenleri alacaklar. Yarışmanın detaylarında toplamda en fazla puanı toplayan, yani alım satım yapan elli kişiye üç yüz bin T L'lik ödül havuzunu bölüştürecekler. Daha sonrasında ikinci kural ise yarışmada şanslılar, yani yüz kişiye de toplam iki yüz bin T L'lik ödül havuzu burada bölüştürülecek. Bunu yapabilmeniz için şartlar çok zor değil. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani herkes burada şanslı olan yüz kişi de ikişer bin T L'lik ödül havuzunu bölüşecek. Yani kişi başı ikişer bin T L alacak. Burada hacim miktarları yazıyor. Ee, yine girdiğinizde detaylı bir şekilde incelersiniz. Ben videonun açıklama kısmına e, Binance borsasına üyelik linkini yüzde yirmi komisyon indirimli olarak bırakacağım. Buradan e, üye olmak isterseniz üye olabilirsiniz arkadaşlar. E, yani minimum on beş bin ref alım satımı yaparak e, bir puan kazanıyorsunuz. Yarışmaya da dahil olabilmeniz için e, aynı zamanda beş puan minimumunuz olması gerekiyor dört gün içerisinde. E, yani borsanın yarışmasıyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Üyelik işlemleri de oldukça basit. E, ayrıca e, herhangi bir ücret ödemeden e, bankaya çekim işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Türk lirası olarak yedi yirmi dört Ziraat ve e, Vakıf Banka çekim işlemi gerçekleştiriliyor. E, Binance borsasının T R e, kanalı oldukça sık kullanılıyor. Yani herhangi bir kripto paraya giriş düşünceniz varsa buradan üyelik açıp e, işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Daha sonrasında farklı borsalara bunun üzerinden transfer işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz. E, bu borsayla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hacim yarışmasına da girmek istiyorsanız bahsetmiş olduğum gibi videonun açıklamasında bulunan link üzerinden giriş yaparak kayıt olabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.